Sorunlar, sorunlar galiba bir video çekeceğiz. Birinde açmıyor. Hadi benim adım. Birinde yanlış versiyonu seçmiş falan pişman. Hani bir sürü şey. Bir videoya gördüğünüz gibi tam altı adet bir çekimle dahil altı adet seçim yapıyorsunuz. Artı oyun dosyalarını düzenledim çünkü hani düzenledim derken yeniden dedim. Çünkü araya yanlış sürümler falan gitti. Şimdi problem ne? Yıllar önce ilk ben çekmiştim, hatırlıyorsunuz. Yine Facebook e, Linux gruplarında Linux'ta oyun oynanmaz diye bir furya vardı. Sırf onları kırmak için hem Linux grubu kurmuştuk hem de bu tür şeyleri patch'li, tamam mı? Benim kanalımda da var. Milletin Windows'ta kuramadığı P E S iki bin yedi miydi? on bir miydi? Hasan Usta'nın yaptığı. Full patch'li Windows'lar kuramazken ben Linux'a kurmuştum. Tabi o zamanlar böyle hani Valve'in D X V K'nın, Card'ın, Curd'un arkasında durmadığı yıllar. Yani uğraşan bir şekilde kuruyor. Bazı oyunlar da yine oynanıyordu o zamanlar, böyle League of Legends gibi. Hani sonradan anti hile getirmeyen şeyler oynanıyordu. Bir sürü de videosu vardı. Biz sildik. Yeni yeni şeyler görüyorum. Kendim de hani indirdim. Sevdiğim bir tür. Bayılırım. Bir bakayım dedim. Sadece Proton'a kurulur demişler. Çünkü mantığını bilmiyorlar. Tamam mı? Nasıl çalışıyor bilmiyorlar. Yani yine videolar uzun oluyor ama yapacak bir şey yok. Ben burada mantık anlatmaya çalışıyorum. Çünkü öteki türlü abi işte how to install TeamViewer, how to install Steam, how to install. Ya bir kere kurmayı öğrendim mi bitti. Bu şeyler tamam mı? Hani şunlar. Bastığında Abuzer oyunun oyun çeviri işte şimdi neyse hakkını yemeyin, hakkımızı yiyorsun falan diyecekler. Bunun gibi şeylerin yaptığı bir şey, ön e, açılış arayüzü gibi bir şey. Normalde o gider ona verilen işte oyun otomatikse biraz programlama bilgisi şey varsa oyunun exe'sini otomatik bulur, gider kurulumu, kurulum dosyalarını oraya yapıştırır. Yani bu, bu kadar. Bunun başka bir şey yok. Bu öndeki yüz arayüzü olmadan işte bu çalışmaz. Bu işte illa proton gerek, illa şey gerek falan bir gerek yok öyle şeyler. Yani öyle bir şey değil. Çalışma mantığını bilmiyor çünkü. O yüzden sallıyor. İşte yok sadece protonla oyun oynanır Türkçe yama yap. Öyle bir şey yok kardeşim. Hepsini yaparsın. Sadece bunun nereye atıldığını keşfetmen gerekiyor. Yani mesela diyelim ki bu normalde şu şey e, Empa mıydı bunun adı? Aynen. Ama bak bir içinde şöyle o K exe var bilmem ne. Sen bunu çalıştırdığında normalde işte şey çalışıyor. İşte oyun çeviri tarafından Şaban Ali Muhammed Şevket'in tarafından yapılmış bir oyun diye ekranı geçiyor. Normalde işte atılması gereken şey şudur. Mesela bu plugins'te ne varmış? İşte M P üç yani açtığında şey çalan işte ne bileyim modern şey header, cart curt böyle işte setup'a ait. Çünkü paketlendiği için içinde bunlar var. Bunlarla bizim bir işimiz yok. Hani şu, şu oku moku falan var yani. Zaten Kur'an'da ilgilenmiyordu ben şey olarak M S I. Şurada benim dikkatimi çeken burada az D L C var gibi geliyor bana, bilmiyorum. Ben, çünkü bende daha fazla D L C görünüyor. Şimdi bak Willow Game'e giriyorsun. Localization int diye bir yer var. Hmm, benimki neredeydi benim dizin? Doğru yerdeydi. Şey, şey bakayım. Evet. Team Assets'e girdim. Ha, Willow Game var. D L C var. Ama yalnız şöyle bir şey var. Şöyle dikkatini çektim bilmiyorum. Camel K yani kocaman D L C yazıyor. Burada küçücük D L C yazıyor. Burada Allium mesela küçücük yazıyor. Burada baş harfi büyük. Burada işte. Burada şunu diyebilirsin.
Ya ben bunu bunun içine atarsam şimdi oyun Steam'de yüklü olduğu için dosyanı doğrulatır, oyunu geri düzeltirsin. Bu problem değil. Burada Willow Game büyük yazıyor mesela. Tamam. Bunlar bazı oyunlarda şey yapabilir. Problem olabilir. Yani şöyle problem. İngiliz Türkçe yüklersin, Türkçe görünmez. Çünkü şu dosyanın içinden çalışıyordur. Anladın mı? Şimdi Willow Game Localization giriyorum, int. Tamam mı? Şeyi de kontrol ediyorum. Bak int'e girdim. A K Cinematics. Bak A'lar büyük, görüyor musun? Burada küçük. Burada küçük. Ya bunları indirip tamam mı? Mesela karşılaştırıp core init mesela. Bak küçük burada büyük. Şimdi ben bunu buraya attığım zaman şey demeyecek Galipciğim. <coughs> Abi üstüne yazayım mı? Tamam mı? Öyle demediği için de bazı şeyleri yazmayacaktı. Bunların hepsi var mesela. E, G D Currency diye bir şey var. Bakalım. Cevap var. Görüyor musun? Hepsi var. Ama problem şu. Ya bu versiyonlar birbirini tutmuyordur böyle olduğu zaman. Ya da burada hemen bir e, script yazılabilip şimdi şey de denilebilir. Bunun içeriği boşaltılır. Bunlar yerine konur. Mesela burada bin iki yüz otuz dokuz obje var. Burada kaç tane var? iki yüz otuz bir tane var. Tabi bu şu yukarıdaki G'dekileri de alıyor mu acaba? Yok. Willow, menu, menu, chart, chart. Bunların iki yüz bir dosya diyor. Mesela değiştirilmemiş. G D Z üç. Burada var mı o? G D alt tire Z üç. Bane init. Bizdeki neydi? Monster diyelim. Gitme bir dakika. G D Z üç alt tire monster mesh bir. Yani gördüğün gibi şurada var ama galipçi. Ama ne? Camel case yani hani bir baş ve işte ne bileyim orta harfleri küçük şeyleri var. Şimdi ben bunu böyle direkt mesela örnek olarak mesh bir bak şurada, tamam mı? Atıyorum. Üstüne yazmayacak. Neden? Bak görüyor musun? Biri küçük harfle, biri büyük harfle. Bu ne sorununa şey olur? Türkçe olmuyormuş dersin o zaman. Hayır, olur ama e, hani açtın başta bunu böyle atarsın, olmuyor. Çünkü neden? Yapıdan dolayı. Anlıyor musun? Onları hemen bir dışarı alıp Python'la <laughs> şeyler yaparım ben. O script'i de veririm. Yani normalde nasıl yaparsın? Toplu hani G U I olarak işte hani terminalle uğraşma abi diyorsun ya. İşte G U I olarak şeyler vardır. İşte toplu dosya değiştiricileri Linux'ta meşhurdur zaten hani bunları kesin bu M P üçle falan uğraşan kaldı mı bilmiyorum Spotify'dan falan dolayı. Hani öyle programlar vardı. Basıyordun, istediğin gibi isimlendirebiliyordun. Ha? Şimdi ben bunları değiştireceğim için hani videoda tek tek bunları nasıl değiştireyim şeyini göstermeyeyim videoda uzamasın diye burada kapatıyorum. Yani mantığı anladım. Şunu da söyleyeyim, bu birinci bölüm olsun. Bu eksiye bastığın zaman, tamam mı? Bazısında açılmayabilir. E ne yapacaksın? Abi sen yine terminali açma. Lutris'te galiba bir oyun yüklüyormuş gibi yüklersin. Ya seçtiğin dizine ya da ya da kardeşim normalde neydi bu şeyin adı? Wine. Yani normalde de şuraya gelir. Var. Program data değil. X files'ta mı oluyor bunlar? Şey. Mesela örnek. Buraya gelir galiba. Windows'ta bu tür exe'lerin şöyle şeyi vardı. İlla diyordu ki oyunu yükle kardeşim. Exe yoksa ben sana açtırmam şey vardı. Bazı exe'lerinde de gördün mü? Buraya yükler. Ha, mantık. Abi video çok kısa. Tamam da ne öğrendin kardeşim? Ha, bundan sonra bana ihtiyacın olmadan tamam mı? Bu videoyu izledin sen. Wine'la bir şeyin Türkçe ya da ne bileyim işte harici bir tane ekstra bir şey kuruluyorsa nasıl kurulduğunu anlamış oldun. Yani bundan sonra başka bir şeye ihtiyacın yok. Yani defalarca defalarca işte bilmem neye yama nasıl kuruluyor. Ya bir oyunda bir farklılık vardır. Bir Tik bir ne bileyim bir kütüphane farklılığı vardır. Açar bakarsın. Anladın mı? Metro iki bin otuz üçte nasıl kuruluyormuş? Aynısı kardeşim. Hiçbir farkı yok. Anladın mı? O yamanın yapıştığı bir yer var. Yani adam gidip kafasına göre bir yere bir şey yazmıyor. Bu dil dosyalarının gördüğün oyunun kendi orijinal dosyalarında localization diye bir bölüm var. Gidiyor orayı yamalıyor. Kendi kafasına göre harici bir kütüphane falan eklemiyor oraya. Ön tarafa da kuruyor işte. Resimleri şekilli şukullu işte. Mama çeviri falan hani indirmezseniz kafanıza yumruk atarız falan. Hani o şekilde şeyler kuruyor. Emeğinin karşılığını arıyorlar. Tamam mı? Çünkü hırsız da çok. Ben yaptım diyecek. Adam o kadar emek verecek. Ben yaptım diyen de çok olur. Bizim ülkeyi biliyorsun. Neyse anladım. Ben bunları düzelteyim. Yani tamam mı? Bu büyüklük, küçüklük yapılarını. Ondan sonra tekrardan görüşelim. Yani bu kısımları da artık incelersiniz. Ben size zaten göndereceğim. Bakar, bakarsınız abi şuraya yavaşlat, hızlat. Zaten sizin bu hızlatmanız, yavaşlatmanız yüzünden var ya, bir bok anlamıyorsunuz. Ondan sonra da yüz elli kere sana demiyorum bunu. Hani genel olarak. Abi şu nasıl oluyor? Bu nasıl oluyor diye sorup sorup duruyorsunuz ondan sonra malak gibi. Bak mesela burada bir tane örnek göstereyim. Hani uğraşmak isteyenler için. Hatta karışıklık olmasın diye sola aldım. Bakın burada bu Steam kütüphanesinin D L C kısmındayım. Burası da normal hani Wine'le kurduğumuz kısım. Bunları küçülttüm ben. Bu hangisinin? Şu şeyin Helium'u. Geliyorum. Aynı şekilde ama compat benim localization int burası. Bakıyorum compat int. Şimdi kopyalıyorum. Ben bunları küçülttüm tabii, hani bu hale getirdim ne görün diye. Kopyalıyorum. Replace kardeşim. Tamam. Sonra geri geldim. Geri geldim. Esther. Bak unutmayın bu Wine'daki kısım. Bu Steam'deki kısım bu taraf. Esther'a geldik. Tamam mı kardeşim? Basit. Neyin içindeydi? Compat. Localization. Int. Bak A K'si büyük, K'si küçük. Esther'ı büyük. Görüyor musun? Bunu e, az bir şey internete bakındım. Hani sırf size yani ya biz anlamıyoruz bu terminalden falan demeyin diye. G U I. Çünkü Galip çok söylüyor bunu. Şu vatandaş. Zaten o, sırf ondan yani. Ya bir şey yok terminal. Benim yaptığım işte sizinkinin bir farkı yok. E, e, Gnome'un, Gnome, K D E'nin, benim Dolphin'in, X F C'nin özelliğiymiş bunlar. Yani ama benim istediğim gibi değil mesela. Ben alt dizinleri de çevirmesini isterdim. Yani bu tabii bin dokuz yüz seksen beş yılında Fatih gemileri karadan yürütürken, yürütmeye çalışırken, gemi yaparken yapıldığı için bu kadar yok. Bu bile şey, hepsini seçiyorum. Boş yapmaya gerek yok. Acronym diyorum. Unutmuyorum. Uppercase and double. Bak, bu küçültür, bu büyütür. Bu işte t, t, title case işte bir büyük, baş harfleri büyük ama first karakteri büyük, şey küçük büyük. Yani onları yapıyor, tamam mı? Name and extension işte name'i yapar. Da şunu büyüteyim de ne olduğunu görün. Sadece isimleri, int, int kısımlarını küçültmüyor. Tamam mı? Extension only değişikliklerini görüyorsunuz. Anladın mı? Ben ikisini de değiştirsin diyorum. Ama burada dikkatimi yine bir şey çekti. Script yazdım hemen şey. Çünkü alt dizinlere ulaşamıyor diye. Yine ikinci bölümde gözümden kaçmayan ama sonradan ha yanlışmış dediğim. Gerçi onu editle düzeltir herhalde galiba. Kısımlar var. Şimdi burası şeydi mesela. Bazısının içinde Compat'in içine girdiğinizde localization diye bir bölüm yok. Bu klasörü işlem yaptıktan sonra olduğu gibi atıyorsunuz. Ee, normal <laughs> şeyle hani manuel orada gösterirken denediğimde sadece şu kısmı mesela İngilizce'de büyük i olmadığı için Şey olarak direkt i'ye küçültüyordu. Ama dosyalarımızın içerisindeki in. O yüzden gözüm oraya çarptı ikinci videoda ama sonradan dedim ki hayır, yan şey aralarda doğru düzelttikleri de oldu. O yüzden şey oldu. Aslında yanlış. Yani ınt olmayacak şurası, tamam mı? Buraların küçüklüğü büyüklüğü aynı olacak. Şimdi yaptık. Galip Bey videoyu görmüş ama cevap verecek de bilmem ne de Hamsi. <clears throat> ChatGPT var. Feleğin oğlu var. Yazılım bilmenize gerek yok. Sorun yazın. Alt dizinleri değiştireceğim Türkçe diye. Şu an Türkçe. Gördün mü? Proton'a protona gerek yok kardeşim. Zaten bak şu sorun, hani bak bu ikon yazıyor ya. Türkçe karakter problemi var diyor. Bir tuşa basıyoruz. Şimdi buraya gidiyorum. Lilith, yani bunu yapmışlar uyarsın. Burada benim yapabileceğim bir şey yok. Anladın mı? Sadece şu benim karakterim Steam'den dolayı orada insanlar da şaşırmasın. Benim karakterle Baba P'ye yazıyor orada. Öyle görünmüyor. Yani bu, bu, bu fontlardan dolayı değil. Normalinde de böyle. Ama şuradaki karakter seç, internet ayarları falan diyor ki şey altyazıda tamam mı yüklendi. Bak servisiyle konuş. Şeye git.
This is a message, the last stronghold of the resistance.
<coughs>
Pandora as you knew it, the chaos, the bandits, that time has passed. If you let it, this could be an era of order, of peace. Just turn yourselves in, and I promise.
Neyse bu çok konuşuyor. Anladın dediğimi. Tamam. Yani öyle yok proton lazım, yok bilmem ne lazım falan geçeceğiniz o işleri. Çalışma mantığını bilmiyorsunuz. üç otuz saniyede video izliyorsunuz. O yüzden böyle oluyor. Anladın mı? Anlatan kişiyi de e, eline sağlık. Hani bu camiada herkes bu işi yapmıyor, herkes konuşuyor. Ama yani mantığını ana, anla, anlamıyorlar. Bu şeyden de kaynaklanıyor. Yani bir şeye hep G U I ile alıştıkları için arka planda ne dönüyor bilmiyorsun. Mesela ben Arch Linux'un e, elimle kurduğumda şunu anladım. Bak o zamanlar Windows X P demek ki arka planda bunları yapıyormuş. Hani bize o takıldığında şey olduğunda C D tükürükleyip kolonyaladığında falan aslında nerelerde takıldığını az çok anlayabiliyorsun. Tabii birbirinden farklı sistemler. Yani mantığını anlıyorsun, anladın mı? Hani orada tek tek komut yazmak sana işte ezberlemek gerekmiyor onu. Bun, o komutun ne işe yaradığını anlarsan gerisine gerek kalmıyor. Tamam mı? Yani bu kadar. Bütün Türkçe yamaları da bu şekilde kullanılır. Crackli oyun da bu şekilde kullanılır. Tamam mı? Yani varsa bilmeyen onu da anlatmıştım biliyorsun. Size anlatmaz bunları şey olarak. Kaç yıl önce anlattığımı biliyorsun. Neyse gerek yok. Takılan olursa Discord'umuz, Linux oyuncu topluluğumuz var. Yıllardır aktif olarak. Aktifliği düşse de genelde insanlar bizim oraya showtime'ımızı görmeye geliyordu. Vardı eskiden de bu tip insanlar, çalışmaz, olmaz, oynamaz falan. Hepsini çatır çutur çalıştık. Bak bazı şeyler işletim sistemiyle alakalı değil. Tamam mı? Geliştiriciyle alakalı. Bunu, bu videoyu ben Galip için çektim ama genel şeyle anlamıyla anlatıyorum. Bazı şeyler geliştiriciyle alakalı. Diğer tarafta pazar büyük, tamam mı? Rağbet çok. O yüzden ise o tarafa geniş. O taraf ne bileyim mesela örnek vereyim, ben bir tane oyun yüklemiştim ya. Neydi bu, LoL miydi, Valorant mıydı? Ya Windows normalde yani TeamViewer'la uzaktan bağlanıp bir kullanmadığı kalıyor. Abicim oyun mu oynuyorsun şey mi yani Bu nasıl bir güvenlik önlemi? Ha, sunucuda adminden güzel güvenlik önlemi yok. T X'ler bilmem neler. Neler denen ya, hile yapacak adam her türlü yapar. Bunun önüne kimse geçemez. Tamam mı? Yani bunun Windows ile Linux ile de alakalı. Aptal saptal. Mesela şey var. Neydi şu üç gözlü ya? X-Fire'dan beri duran. İsmini. Bu oyunda o çalışıyor hala. B neydi ya? B F'de falan da var. Özellikle F P S oyunlarının hepsinde o var. Üçgen yeşilimsi bir simgesi var. Ta X-Fire'dan kalma. C O D oyunlarının, Call of Duty oyunlarının ben de işte bilgi çok unutuyoruz. O var hala. Valve'in oyunlarını şey yazarsanız hani tersine mühendislik bilmem ne falan carçurt. Orada eğitim diye gösteriyor adamlar. Valve'in oyunlarını. Yani ne konuşuyorsunuz hocam? Ne anlatıyorsunuz? Ya bunu şey için söylüyorum işte, oynanmaz, yapılmaz, bilmem ne. Lan bıktık oğlum ya. Oynama oğlum, sen gelme. Sana ihtiyacımız yok. Anladın mı? Takıl sen. Sana kim ne diyor? Bak ya daha işte parasını verip aldın. Tamam mı kardeşim? on Ekim'de adam desteği kesiyor. Yok T P M iki diyor. Yok ya, yok senin makinede oğlum. Anladın mı? Paranla rezil olmak demek işte bu işte. Çoğu bizde gerçi Türkiye'de şey kullanıyor da crackli. yirmi beş liralık yüz liralık lisans şey mi adı? Ama hani olmayan var. Adam Windows onu kullanıyordu. Şeyi kullanamıyor. Şimdi gidecek. Hani Linux'a geçme diyelim. Rufus'tan gideceksin işte atlatmak için şey çıkacak. Ya da Windows X P gibi server'ı birbirine bağlayacaklar. Hani şey olarak. Hani onda da açıyorlardı ya bu şeyciler. Nereye kadar açacağım? Bir de ne kadar güvenlik olacak? Yani yüzde yüz bankacılık uygulamalarını kullanmayacaksın. E, oyunu alırken işte ne bileyim herkes şey oynamıyor ki F P S. Yani ben, gerçi çoğu F P S'te de şey var. Bu para yatırma muhabbetleri. Onlar nasıl güvenip yapacaksın? Anladın mı? Bir ton şey. Bunların neticesinde destekliyorsun. Yani böyle çok bağımlı olduğunuz işte LoL'dir bilmem nedir. Bakın gelin şey olarak. Bu anti-cheat muhabbetleri yüzünden. Bu Godum'un hile yazanları da e, Linux üzerinden yazdığı için genelde hani şey olarak daha hani egale ettikleri için. Olan bizim gibi az şey oluyor. Normalde en yakın örnek B F bir Linux'te oynanıyordu. Sırf bu götlerin yüzünden şey olmadı. Kaldırdı adamlar. Evet, çok mevzu var da. Bakın şey yapmıyorsa neydi onun adı? Deniz. Hani böyle bir şeye ihtiyacınız yoksa anti-cheat'li falan koşarak gel, hiç direkt bırak gel. Yani.